Ne ayakta duramıyorsun sen, neyin kafasını yaşıyorsun aslanım?
Ben bir şey içmedim abicim ya.
Ya bırak.
Bir şey içmedim abicim, beni götür diyorum abicim ya.
Ya bırak adamı ayar etme birader.
Beni götürsen ne olur abi?
Çekil.
Bir şey demedim ben.
Ya sen kimsin ya?
Bir şey yok abicim ya. Ne oldu ya? Yemeğim yok abicim önümde.
Bir şeyler çıktı şu an arkadaşlar. Müşteri galiba sıkıntı yapıyor.
Ya.
Abim bu ağaçla o ağaç bir mi? Yanlış anlama.
Abicim beş, o zaman bunu alayım ben.
Abim bak şöyle söyleyeyim bak. Bir saniye. Bir saniye bırakır mısın?
Bıraktım abicim.
Bir saniye. Bak şu.
Herkese merhabalar. Taklitman T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sarhoş kılığında insanları trolledim serisinin ilk bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Videoya geçerken sizden ricam like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bir milyon abone olacağız arkadaşlar. bir milyon. Herkesten bir like bekliyorum. Bir de abone olursan çok sevinirim. Direkt videomuza başlıyoruz.
Abicim kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Bu terminale gideceğim de ben ama e, nasıl gideceğimi bilmiyorum acaba var mı bir yapabileceğimiz bir şey?
Götürürüz kardeşim de hayırdır sen ne içtin?
Ben abicim bir şey içmedim abicim ya.
Neyin kafandasın aslanım sen? E abim ayakta duramıyorsun sen ne? Hayırdır? Nerede oturuyorsun birader?
Ben bir şey ben nerede oturduğumu bilmiyorum abicim.
Çekilsen sen arabanın yanından.
Benim param yok, beni eve bırakır mısın?
Eve eve bırakamam, hayırdır sen kardeşim sen ya?
Abicim abicim bir bizim kolay gelsin abicim.
Buyur hoş geldin abi.
Abicim ben çiçek alacaktım ama
Tabii tabii. Buyur.
şu e, bunlar ne kadar?
Beş lira olur onlar da. E, sormasa bir şey mi içtin abicim?
Bir şey içmedim, her zamanki halim benim.
Kahve içer misin? Bir kahve yapayım mı kardeşim?
Yok bir şey kullanmıyorum ben abicim ya.
E, pek iyi görmedim de ondan yanlış anlama özür dilerim.
Yok estağfurullah, ben benim her, her zamanki halim bu, yani ben doğduğumdan beri böyleyim yani abicim.
Hani kusura bakma. Yani ben anladım eğer şeyse bir kahve ikramımız bak.
Sağ ol, yok abi sağ
Bak yenen yerde içilen yerde bereket olur yani. Ondan dedim yanlış anlama.
sağ ol, Allah, yok estağfurullah, çok sağ ol.
Kusura bakma.
Kaç para bunlar abicim?
Beş lira olur.
Beş lira olur. İki tane evimize gidecektik, ben gidebilir miyiz abicim?
Tanesi beş lira.
Hayır abicim gidemezsin. Paran yok, pulun yok. Nereye götüreceğim ben seni?
Neden ya abicim?
Ne ayakta duramıyorsun sen, neyin kafasını yaşıyorsun aslanım?
Ben bir şey içmedim abicim ya.
Ya bırak.
Bir şey içmedim abicim, beni götür diyorum abicim ya.
Ya bırak adamı ayar etme birader.
Beni götürsen ne olur abi?
Çekil.
Bir şey demedim ben.
Ya sen kimsin ya? Sen arabaya...
Sen neden yaptım ben sana?
Ya çekil. Hareket yapma. Ayakta duramıyorsun. Neyin,
Bir şey içmedim, kurban oldum.
neyin kafasını yaşıyorsun?
Abi bu fiskoslar alamıyor mu böyle bu şekilde?
Öyle öyle <laughs> vermiyoruz abi.
Bu şekilde kaç para olur abicim?
Abi bu şekilde şey vermiyorum. Saksıyı vermiyorum.
Bu nasıl olmaz abicim? Bunu böyle aldım götürdüm.
Abi böyle olmaz. Ben sana güzel bir buket yapayım. Bak ben sana güzel bir buket yapayım. Sen kaç liralık istediğini söyle bana.
Beş liralık istiyorum abicim.
Bir tane o zaman abicim beş lira. Hadi iki tane olsun, bir tane de benden olsun.
Nasıl?
Sıkıntı yok yani.
Yok mu beş liraya böyle çok olacak çiçekmiş. Mesela şunlar ne kadar abicim?
Hangisi?
Şunlar kaç para?
Abi onlar yüz elli lira.
yüz elli liraya ne yaptın abicim sen ya? Ağacı mı kopardın yaptın ya?
Abim bu ağaçla o ağaç bir mi? Yanlış anlama.
Abicim beş, o zaman bunu alayım ben.
Abim bak şöyle söyleyeyim bak. Bir saniye. Bir saniye bırakır mısın?
Bıraktım abicim.
Bir saniye. Bak şu hangisi, hangi takımlısın sen?
Ben Galatasaraylıyım abicim.
Ha, sarı senden olur, kırmızı benden olur. Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yoksa beş liralık olur mu bu beş liralık?
Tamam sana beş lira zaten yakışır.
Bunu komple alalım beş liraya.
<laughs> Abi şaka mısın sen ya?
Şaka yap.
<laughs> Şakayım abi. Kamera şurada. Şimdi Kayan Köftecisine geldik. Ceyhun abi Kayan Köftesi'nin sahibi. Çalışanlara ve oradaki müşterilere şaka yapmayı deneyeceğiz. Bize imkan sağladığı için Kayan Köftesi'ne çok teşekkür ederiz. Şimdi giriyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi giriyoruz.
Ne demek?
Bakalım bizi neler bekleyecek.
Abicim kolay gelsin ya.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, biz bir yemek yiyecektik ama bizim.
Tamam, önce bir ateşinizi ölçelim.
Tabii ölçelim abicim.
Tamam. Kaç kişi olacaktınız?
Kaç çıktı abi?
Tamam.
Biz tek kişi olacağız abicim ya.
Tamam, şöyle köşeye alalım.
Tamam abicim. Hangi masa abicim? Burası mı? Ben suyumu dışarıdan getirdim ama sorun olur mu abicim?
Sorun yok.
Sağ olun abicim. Neyiniz var abicim?
Köftelerimiz var, etlerimiz var. Ne istersiniz?
Ne vereceksin sen bana?
Karışık yapalım mı ister misiniz?
Karışık, karışık var o zaman.
Köf köfte mi?
Mezesine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Karışık.
Sipariş aldık mı beyefendi?
Alıyorum şu an.
Tabii.
Karışık alalım abicim.
Tamam.
Karışık alalım o zaman.
Tamam.
İçecek bir şey de almayalım o zaman.
Pi piyaz da yapalım bir tane.
Tamam. Köfte mi yapalım, köfte et mi?
Piyaz yer misiniz?
Piyaz olur, köfte olur, hepsinden alalım ortaya abicim.
Tamam efendim.
Hadi bakalım abicim. Abicim beklerken bir bardak su alabilir miyim ben ya?
Buyurun efendim, bir şey mi söylediniz?
Abi çaktırmıyoruz şimdi şeylere.
Tamam.
Ee, kimse çaktırmıyoruz. Garsonların e, haberi olmasın. Sen normal müşteriymiş gibi davran bana.
Öyle yapıyorum zaten.
Tamam tamam okey.
Şey, var mı bir isteğiniz efendim?
Evet abi. Sağ ol, teşekkür ederim abicim.
Tamam.
Bu ne?
Bardak.
Benim suyum var burada abicim ya. Bunu sen al bak, ben bu suyu getirdim.
Alayım abi.
Bunu suyunu getirdim ben dışarıdan abicim. Sağ ol abicim ya.
Vereceğim abi şimdi ben sana.
Kuru, kuru ne?
Kuru et, füme et.
Füme eti mi vereceksin abi? Ver bakalım abicim.
Evet abi.
Bu ne oluyor ya?
Gülen yüz abi. O balzamik sirke.
Balzamik sirkesi mi varmış ya?
Evet efendim.
Bu ne böyle bu?
Sirke.
Sirke mi?
Az önce döktüğüm.
Yapma ya.
Ürünler birazdan gelir abi.
Biraz hızlı olsun lan abicim. Gideceğiz abicim ya.
Neden açılmadı ama zili ya? Yan masaya da biri geldi abicim ya. Bir dakika açılmadı şifresini neden bunun? Sıra lan bunun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Fethi, ne haber?
İyi Hasan Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Fethi bana e, bir porsiyon üsküp, e, az da kaşarlı rica edeceğim.
Peki.
E, bir de güzel bir piyaz, bol maydanoz.
Peki efendim.
Ne iş oğlum? Bir şey yok abicim ya. Böyle bir şeye bakmadım ya.
Ne bakayım? Benden öyle. Kim oğlum?
Müşteri Hasan abi.
Çağır Ceyhun abini çağır.
Tamam. Ceyhun Bey.
Bir şeyler çıktı şu an arkadaşlar. Müşteri galiba sıkıntı yapıyor.
Ceyhun kim bu ya? Kim bu? Ne aldınız bunu? Bana ne? Benden mi?
Ne oldu ya?
Yemeği.
Yemeğim yok abicim önümde ya.
Tamam tamam.
Bir şey bakar mısın abicim?
Tamam, beyefendi rahatsız olmuş herhalde.
Abi başka masaya al. Abi başka masaya al, tamam. Tamam. Tamam.
Evet Hasan Bey, servisini buraya alalım.
Abicim bir şey demedik biz yani saygılarımızı söylüyoruz.
<laughs> Abi biraz tik tik baktı ama sıkıntılı dedim şu an.
Doğru da anlaşılmadı. Oo patates de gelmiş. Bu ne oluyor abicim?
Közlenmiş patates efendim.
Közlenmemiş nasıl oluyor peki?
Çiğ olur.
Çiğ olur. Bu çiğ mi pişmiş mi bu?
Evet.
Bu ne güzel bir şeymiş abicim ya. Abicim kolay gelsin bu. Bu tuvaleti nasıl gidebiliriz abicim ya?
Efendim karşı koridorda ortak kullanım alanı.
Tamam o zaman oraya. Nereden gidiyoruz?
Dümdüz ilerleyeceksin, sola döneceksin, sonra sağda.
Tamam abicim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun başında demiştim ya, bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Yani sen olmazsan biz bir kişi eksiyiz. Öyle söyleyeyim sana. Mutlaka kanala abone ol ve bildirimleri aç. Şu sağda solda çıkan videoları da izleyebilirsin. Hatta bu arada Sarhoş ve Recep İvedik'le alakalı son iki videomu bir göz at. Efsane içerikler onlarda mutlaka hoşuna gider. Bunu sevdiysen onu garanti seversin. O zaman ben gidiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve sen de mutlu kalın. Bay bay.